Evvela dişlerimiz döküldü, sonra saçlarımız. Arkasından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde, yalnız başına yapayalnız. Kırılmış kolumuz kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Bir şüphedir sarmış yüreğimizi, ya kendini aldatıyor demişiz ya bizi. Bir şüphedir demir atmış ciğerimize, pamuk ipliğiyle, pamuk ipliğiyle bağlamışlar bizi. Düğüm üstüne düğüm şöyle dursun, bir çalım, bir kurum hepimizde. Nereden inceyse, nereden inceyse oradan kopsun. Bu canım dünyanın orta yerinde, hayvanlar kadar bağlanamamışız birbirimize. Yalan mı? Gözünü sevdiğim karıncalar, işte hamsiler sürü sürü, arılar bölük bölük geçer, leylekler tabur tabur. Ya bizler, eşrefi mahlukat, ey insan, ya bizler? Bizler boğazımıza kadar kendi murdar karanlığımıza gömülmüşüz. Bizler bölük bölük, bizler tabur tabur, bizler sürü sepet. Yalnız, yalnız birbirimizi öldürmüşüz. Yalnız birbirimizi öldürmüşüz.
Bizler bölük bölük, bizler tabur tabur, bizler sürü sepet. Yalnız, yalnız birbirimizi öldürmüşüz. Yalnız birbirimizi öldürmüşüz. Bizler sürü sepet. Yalnız birbirimizi öldürmüşüz. Ne güzel diyor değil mi Bedri Rahmi Eyüboğlu? Hayvanlar kadar bağlanamamışız birbirimize diyor. Onlara bir bakın sana, sürü sürü, bölük bölük, tabur tabur. Yaratılmışların en şereflisi ey insan, bir dön de bak kendi haline. Bizler öyle bir noktadayız ki değerli izleyenler, şu gün şu meselede Türkiye'nin gündeminde bakın ne var? Anlatabiliyorum değil mi? Bizler bölük bölük, bizler sürü sepet, yalnız birbirimizi öldürüyoruz. Vur ha vur, vur ha vur, bir şey mi yakaladın hemen vur. Ya bu mudur yani? Niye sürekli insanoğlu bu yapıda gidiyor? Birbirimizi vuruyoruz, birbirimizi öldürüyoruz. Birbirimiz, yani biz birbirimiziz. Biz birbirimize bunları yapmamamız lazım. Biz birbirimizi hemen, yani kaç zamandır duyuyoruz işte. O ona, o ona sürekli. Ya nedir bu Allah aşkına ya? Birbirlerinin hatasını arama, kusurunu arama, sürekli bir yerden vurmak için hareket etme.